Yani bakın şu anda açıklanan tablo dahi doğru bir tablo değil.
Değil, değil mi? Yani.
Şimdi Eylül ayında üç nokta yirmi üç enflasyon açıklanmış. Eylül ayında üç nokta yirmi üç, Ekim, Kasım, Aralık ayında yüzde bir, bir, bir gibi enflasyon olsa dahi yüzde yirmi sekiz buçuğun olmayacağı aşikar ama inatla bakın hala yüzde yirmi sekiz buçuk, yirmi, yüzde yirmi dokuzlarda enflasyonun çıkacağını ifade ettikleri bu tablo sonuç olarak gerçeği yansıtabilir mi?
Tutmuyor. Yansıtmıyor.
Hala gerçeği yansıtmıyor. Orada yani koysalar yüzde otuz bir buçuk, yüzde otuz ikiyi, hadi diyelim ki yıl sonu yüzde otuz bir buçuk, yüzde otuz iki gerçekçi bir tahminde bulunuyor kendi verilerine göre bile. Ama şu anda bakın anlattıklarının bir sonraki yıl çok da geçerli olmayacağının kanıtı oraya toplantıda yazdıkları iki bin yirmi beş yılı sonu enflasyonun yüzde yirmi sekiz buçuk çıkmasını oraya yazmaları bile sonraki yıldaki enflasyon verilerinin çok da anlamlı olmayacağını bize gösteriyor.
Yani iki bin yirmi altı yılında yüzde on altı, eee, açıkladıkları da aslında, eee, olmayacak gibi görünüyor bu durumda.
Bakın olmayacak şöyle Şebnem Hanım, piyasada olmuyor. Elmanın fiyatı daha fazla, ayakkabının fiyatı daha fazla, işte montun fiyatı daha fazla, evin fiyatı daha fazla, işte sağlık harcamaları, eğitim harcamaları daha fazla olmasına rağmen onlar diyor ki ama yüzde on altı deseler ne olur?
Evet.
İşte ama